Yine ceviz gibi bir araç. Dacia Dokker. bir sıfır P C üç silindir direkt enjeksiyonlu. Bu araçta Prins V S üç D I L P G montajı yapıldı. E V P regülatör, enjektörlerimiz Kane, Prins'in vazgeçilmez enjektörü. Aracımızda L P G montajı harika bir işçilikle Türkiye'de bir ilk. Aracımızın gaz basma yerini her zamanki gibi aracın benzin kapağının içine taktık. Bu araçta L P G tankını aracın altına montaj yapıldı. L P G anahtarımızı da gösterelim. L P G anahtarı harika bir şekilde montaj yapıldı. Prins bu araçlar için özel yazılım yapıyor. Sonradan herhangi bir ayara müdahale edilmiyor. Prins V S üç vazgeçilmez bir kittir.